Şahin ailesinde çifte kutlama. Müziğin usta ismi Selami Şahin'in ailesinde çifte kutlama yaşandı. Karaköy'de bir mekanda aile ve dostları eşliğinde kızı Meryem İrem ve hayat arkadaşı Didem Hanım'ın doğum günü kutlandı. Ortaya yüzleri gülümseten bu kareler çıktı. Leman Sam, parmaklarından ameliyat oldu. Türk müziğine kattığı değerli şarkıların yanı sıra siyasi söylemleriyle de sık sık gündeme gelen sanatçı sargılı eliyle poz verdi. Sam, "Ufak bir operasyon geçirdim. Şu an iyiyim. Soran herkese teşekkür ediyorum" dedi. Berk Oktay, Yıldız Çağrı Atiksoy, kızlarının yüzünü ilk kez gösterdiler. Oyuncu Berk Oktay ile eşi Yıldız Çağrı Atiksoy, kızları Mira Milena'nın doğum günü partisinden paylaşım yaptı. Milena bebeğe çok sayıda yorum ve kutlama mesajı gelirken, kimi annesine çok benzetti, kimi babasına. Kıvanç Tatlıtuğ, uyku apnesi hayat kalitemi düşürdü. Başarılı oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ, yıllardır gizli tuttuğu uyku apnesi hastalığını ve zorlu tedavi sürecini ilk kez açıkladı. Zorlu bir tedavi sürecinden geçen Kıvanç Tatlıtuğ, hastalığını yenerek sağlığına kavuştu. İlk kez kamuoyuna açıkladığı bu süreçle hayranlarını hem şaşırttı hem de benzer sorunlar yaşayanlara umut verdi. Sıla Türkoğlu, anne olmak istiyorum. Ahmet Mümtaz Taylan, NTV ekranlarında her çarşamba ekrana gelen Empati'de oyuncu Sıla Türkoğlu'nu konuk etti. Anne olmak istiyorum, aile kavramını seviyorum ama çocukla alakası yok ailenin. Bir kişi de senin yuvan olabilir. Bendeki aile kavramı yuva olmak, ait hissetmek birine. Kim Kardashian hukuk fakültesini bitirdi. Avukatlık yapacak. Hukuk fakültesini 6 yılda bitiren dünyaca ünlü televizyon yıldızı Kim Kardashian avukatlık yapacak. Kardashian sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımda sonunda 6 yıl sonra hukuk fakültesini bitirdim ifadelerini kullandı. Amerikalı yıldız aile ve arkadaşlarının katılımıyla düzenlenen küçük bir törenle diplomasını aldı ve mezuniyet şapkasını taktı. Emrah yeni şarkısını paylaştı, sosyal medya yıkıldı. Türk arabesk müziğinin efsane ismi Emrah, yıllara meydan okuyan değil, adeta yılların izini taşıyan son görüntüsüyle gündeme oturdu. Hem müzikal geçmişi hem de servetiyle bambaşka bir kimlikte. Görenler şaşırsa da Emrah hala Türkiye'nin en güçlü marka isimlerinden biri olmayı sürdürüyor.